Bana niye haber vermiyorsun Kubilay?
Aradım, açmadın aslanım. Mesaj attım acil diye. Sesli mesaj bıraktım, görüntülü aradım, açmadın.
Durumu nasılmış peki? İyi değil mi? Bak, bak doğruyu söyle bana. Ne olur benden hiçbir şey saklama. Yok kesin bir şey oldu, sen bana söylemiyorsun.
Hayır aslanım, iyiymiş ya işte hastanede. Allah Allah. Ben aradığımda açsaydın şimdi gitmiştik hastaneye.
Ne yapayım ben? Nereden bileyim canım, Allah Allah, rektörün konuşması uzadı.
Tamam rektör konuşuyordu da olan Kubilay oluyor efendim. Ne konuşuyor bu adam bu kadar ben anlamadım ki ya. Bir günde konuşmayı versin canım. Çan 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 çan.
Kapa çeneni Kubilay. Aa, hangi hastanedeymiş söyle.
Devlette.
Sabahtan beri zaten her şey ters gidiyordu. İçimde bir sıkıntı vardı. Bak doğruyu söyledin bana. Ne olur bir şey varsa söyle.
Yemiş dedim ya efendim, telaş etmeyin. Rektör ne dedi bugün? Ne anlattı?
Kubilay sus. Aa, sorduğu soruya bak. Araba hazır değil mi?
Orada hadi.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Kağan Bozok'u görecektim ben.
Yüzbaşı Kağan Bozok.
Evet yüzbaşı.
Bordo Bereli.
<laughs> Bordo bereli. Kubilay.
Biz göreceğiz ikimiz. Aslanımla ben. Ben. Kubilay Ketenci, Aslı Özkaynak. Yardımcı doçent doktor.
Kubilay tamam.
Yalnız ziyaret saati değil hanımefendi. Yarın saat 10'dan itibaren gelmeniz gerek.
Öyle mi? Kendisine sorsaydık ben çok görmek isterdi.
Yok maalesef öyle yapamıyoruz. Yarın gelirseniz.
Hadi buyur, gördün mü ya? Ya ben deyince de suçlu oluyorum yani. Ne oldu? Rektör konuştu. Oldu. Buyurun işte, buyurun.
Kubilay tamam. Aa, canım burnumda zaten, bir sus.
Aslanım.
Ay Yıldız Hanım. Kağan nasıl? Ben onu çok merak ettim. İyi mi? Her şey yolunda mı?
Abim iyi. Çok şükür, merak etmeyin.
Gel.
İyi misin? Çok korktum. Çok korktum ben.
Neden?
Ne demek neden?
Neden korktun?
Ne biçim soru bu?
Korktun mu?
Damarıma basmak hoşuna gidiyor değil mi senin? Evet korktum, çok korktum. Ben sandım ki...
Ne sandın sen?
Yapma şunu. Çok kötüsün. İyi misin? Ne oldu? Ne oldu? Bir şey mi oldu? Ben mi yaptım?
Yok, yok.
Yaran mı acıdı ha?
Yok, tamam. Tamam, bir şey yok. Bir şey.
Tamam. Ne oldu peki? Tam olarak ne oldu yani? Kurşun mu?
Şimdi tam olarak şöyle oldu. Başladık gene. Gel.
E ama 2 saattir oturuyorum kapıda ya. Vallahi fenalık geldi artık ha. Komutanım çok büyük geçmiş olsun. İyisin değil mi? Ben zaten duyar duymaz gittim aslanıma da. Rektör konuşuyordu. Çay falan mı söylesek? He? Şöyle üçümüz karşılıklı içeriz ha. Susmaz.
Maalesef bazı şeyleri insan yaşamayınca anlamıyor. Senin durumun böyle olunca asker yakınlarının neler yaşadıklarını, neler hissettiklerini çok daha iyi anlar oldum.
Senin durumun böyle olunca mı? Aslı bu ne uzak, ne mesafeli, ne samimiyetsiz bir laf böyle.
Ne dedim ya?
Senin durumun böyle olunca demeyeceksin. Sevince diyeceksin. Aşık olunca diyeceksin. Sen beni uçurunca diyeceksin. Aşkın o manyak yumruğu suratıma vurunca diyeceksin. Öyle diyeceksin.
Aşkın o manyak yumruğu suratıma vurunca diyeceğim, öyle mi?
Aynen öyle.
Zaten yemek teklifini Estergon Kalesi'ni fethediyorum diyen bir adamdan ne bekliyorum ki ben? Ben de hata.
Annemin saçında aklar vardı. Teğmenlik zamanında Kuzey Irak'a gittim. Döndüğümde o aklar bayağı bir çoğalmıştı. Sonra ben hapse girdim. Hapisten çıktığımda annemin saçları bembeyazdı. Aslı biz çok büyük bir savaş veriyoruz. Öyle sadece asker, polis falan değil. Bütün bir millet olarak savaş veriyoruz. Aramıza hoş geldin.
İmalarına dikkat etsen iyi olur bence.
Peki, ederim.
Ne istiyorum biliyor musun? Şu hastane işleri bitince ben bir motosiklet ayarlayayım. İki de sırt çantası. Atlayalım motora. Gidelim kafamız nereye esiyorsa yol yapalım seninle.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Çok güzel olur.
Üf, sana inanamıyorum abi ya. İnanamıyorum. Sen neden odanda değilsin acaba? Abicim merhaba. Merhaba. Abi neden odanda değilsin? Cevap verir misin lütfen?
Yıldız, beni böyle ikide bir azarlayıp durma bak tepemin tası atıyor ha.
Her yerde seni arıyoruz abi. Herkes seni arıyor.
Tamam canım, yani bizim komutan MR'a gitmişti. Ben de çıktım hava alayım diye. Hem Aslı'yla laflıyorduk, burada bir şey yok.
Komutandan bahsetmiyorum abi. Senden bahsediyorum. Senin tedavilerin devam ediyor ya hani. Yangın merdiveninden kaçmış ya. İnanabiliyor musun? Koskoca adam yangın merdiveninden kaçmış.
Aa Kağan çok ayıp ama.
Neyse öyle kafana göre kaçamazsın abicim. Üstelik yangın merdiveninden ayıp. Ayıp.
Tamam ben kalkarım, sen git.
Hayır. Gidiyoruz beyefendi. Buyurun. Kusura bakma böldüğüm için ama hemen odaya dönüyorsun abicim. Öyle değil. Öyle değil abicim bekle. Buraya.
Ya Yıldız.
Hadi. Hadi.
Tamam ben binerim, oturma. Allah. Akşam gel, akşam daha sakin oluyor.
Tamam ama sen de bir daha kaçma.
Ya yapma sen de izin verme şuna ne olur.
Haklısınız.